Merhaba arkadaşlar, örgü kanalıma hoş geldiniz. Minik bebeklerimizin başını ısıtması için çok güzel tığ işi kürklü bir şapka yaptım. Bakın bu şekilde çok güzel görünümlü bir şapka arkadaşlar. Çok da kullanışlı bir model. Çok kolay, bir günde örüp bitirebilirsiniz bu şapka örgüsünü. Şapka örgüsüne buradan sihirli halka içine trabzan yaparak başlıyoruz. Arttırmalar yaparak yapacak olduğunuz çocuğun büyüklüğüne göre bitiriyoruz. Sonra bu modelli bölümü başlıyoruz. Bu arttırma sırasını benim yaptığımdan 1-2 sıra eksik yaparsanız daha küçük bebekleriniz için olur. Ben bugün şapka anlatımını 6 aylık bebek baş ölçüsüne göre yapıyorum. Siz bu arttırma sırasını bir sıra fazla yaparsanız 1 yaşındaki çocuk için olur. Arttırma sırasını 2 sıra fazla yaparsanız da 2 yaş bebekleriniz için olur arkadaşlar. Bu başlama sayısı aynı olacak. Yine 12 trabzan ile başlıyoruz. Her yaş çocuk için sadece arttırmaları fazla yapıyoruz. Modelli yaptım. Bakın kolay cimcime model yaptım. Uç bölümlerinde ve bu boyunda kürklü bir görüntü elde ettim. Farklı bir ip kullandı burada. Bu iplikle yaptım, kürklü bir görüntü elde ettim. Siz bu şapkayı takım yapmak isterseniz yine aynı renklerle yaptığım çok güzel bir bebek hırkası var. Bakın bu şekilde. Bu da çok güzel oldu. Bunda aynı kürklü çalıştım. Buna takım olarak yine bu şekilde fırfırlı bir pantolon yapmak isterseniz üçlü takım yapabilirsiniz. Bunun gibi güzel bir takım yapmak isterseniz ben bu pantolon ve hırka anlatımını yaptım. YouTube kanalıma yükledim. Bu hırka ve pantolonların olduğu YouTube linkini izlediğiniz bu videonun açıklama bölümüne ekliyorum. Siz o linkler üzerine tıklarsanız bunun gibi güzel bir üçlü takım yapabilirsiniz. Biz bugün bu güzel ve kolay bebek şapkasını yapacağız. Ben bugün pembe ve gri renkli iplik ile bir kız bebek için yaptım. Siz aynı şapkayı ve takımı farklı renkler kullanarak erkek bebekleriniz için de yapabilirsiniz. Aynı şekilde mavi ve gri renkte erkek bebekler için çok güzel oluyor. Dediğim gibi modeli de çok güzel. Bu boyun altından bağlamalı yaptım. Bakın ip kordonlar hazırladım. Kullanışlı bir şapka modeli. Şapkanın örgüsünde iplik olarak ben bugün pembe renk iplik olarak bunu kullandım. 100 gram iplik üzerinde 330 metre var. Yarım yumak yani 50 gram iplik yeterli. Bu gri renkli iplik olarak da bu ipliği kullandım. Polar Puffy diye bir iplik arkadaşlar. Yumuşak dokulu bir iplik. İplik kalmadı. Son ipliği bu şapkada kullandım.
Bu iplik istediğiniz markaları kullanabilirsiniz. Böyle kürk görünümlü farklı marka iplikler de tercih edebilirsiniz. Veya sadece düz gri renkli iplik ile de farklı renkli iplik ile de yapabilirsiniz. Bunun gibi yapmanıza gerek yok. Kullandığım iplik üzerinde bakın 100 gram iplikte 165 metre var. Bundan ben bir takım yaptım. İplik bitti arkadaşlar. Ben bugün dediğim gibi bu renk iplikleri kullandım. Siz istediğiniz marka iplik ve renkleri kullanarak bu takım örgüsünü yapabilirsiniz. Tığ olarak 5 numara 3 mm tığ kullandım. Elimin sıklığına göre bu tığı kullandım. Çok sert olmayan yumuşak bir örgü elde ettim. Sizin eliniz sıkıysa 3,5-4 mm tığları kullanırsanız daha güzel olur arkadaşlar. İplik tığı hazırlayalım. Hep birlikte bu kolay ve güzel kürklü şapka örgüsüne başlayalım. Örgü kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Örgü kanalıma abone olmak ücretsiz. Örgü kanalıma ücretsiz abone olup orada bulunan zil şeklini dokunarak açık yaparsanız kanalıma video yüklediğim zaman ilk önce size bildirim gelir. Örgülerimden herkesten önce sizin haberiniz olur. İzlediğiniz videolarıma beğeni ve yorumlarınızı yaparsanız çok sevinirim arkadaşlar. Hepinize kolay gelsin. İyi çalışmalar. Şapkanın örgüsüne tepe noktasından sihirli halka içine trabzan yaparak başlıyorum. Sihirli halkayı bakın bu şekilde yapıyorum. Yavaş gösteriyorum arkadaşlar. Parmağıma bir defa iplik doladım. Bu dolamış olduğum ilmekten ipliği bir defa çekiyorum. Yavaşça parmağımdan çıkarıyorum. Sihirli halkayı bakın bir zincir yaparak sağlamlaştırdım, yaptım. 2 zincir yapıyorum. Bu sihirli halka içine 12 trabzan yapıyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. 12 trabzanı yaptım. İpliğin ucunu bakın bu halkanın ucunu yavaşça çekiyorum. Bunu çektiğiniz zaman bu orta nokta birleşecektir arkadaşlar bakın. Son ilmek ile burada yaptığım bakın iki zincir yaparak oluşturduğum bir ilmek var. Bunu ilmek kaydırma yaparak birleştiriyorum.
Burada bir yuvarlak elde ettim. Bu bir sıraya 12 trabzan yaptım. 2 zincir yapıyorum. Bu sırada ikinci sıradayız arkadaşlar. Hem arttırma yapacağız hem de şapkanın şeklini oluşturacağız. Bu ilk trabzanı boşluktan alıyorum. Trabzan yapıyorum. İkinci trabzanın üzerine trabzan yapıyorum. Aynı trabzanı bir de boşluktan alarak trabzan yapıyorum. Arttırma yapıyorum bakın. Bir trabzana önce düz trabzan yaptım. Sonra aynı trabzanı boşluktan alarak trabzan yaptım. Trabzanın üzerine bir trabzan yapıyorum. Aynı trabzanı boşluktan alıyorum, trabzan yapıyorum. Bu boşluktan alarak yaptığımız trabzanları biraz uzun yaparsanız daha iyi olur arkadaşlar. Bakın trabzanın üzerine ilmekten alarak bir trabzan yapıyorum. Bu trabzanı boşluktan alarak trabzan yapıyorum. Bir ilmeğe iki trabzan yapmış oluyoruz. Sıra sonuna kadar devam edelim. Bakın son trabzanın üzerine geldim. Bunun üzerine bir trabzan yapıyorum. Aynı trabzanı boşluktan alıyorum, trabzan yapıyorum. Bu son yaptığım boşluktan alarak yaptığım trabzan ile ilk yaptığım bakın bu trabzanı ilmek kaydırma yaparak sırayı birleştiriyorum. İkinci sırayı tamamladım arkadaşlar. Bakın bu boşluktan alarak yaptığım trabzanları sayıyorum. Bu boşluktan alarak yaptığımız trabzanlar aynı şekilde devam edecek. Arttırmaları bu düz yaptığımız trabzanlardan yapıyoruz. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 boşluktan alarak trabzan yaptım. Üçüncü sıradayız. 2 zincir yapıyorum. Bu bakın boşluktan alarak yaptığım trabzanı boşluktan alarak trabzan yapıyorum. Bu düz yaptığım trabzanın üzerine ve boşluktan alarak yaptığım trabzan üzerine trabzan yapıyorum. 2 trabzan yapıyorum buraya. 2 trabzanı yaptım. Bakın en son yaptığım bu düz trabzanı boşluktan alarak trabzan yapıyorum bir de. Arada 2 düz trabzan yaptım. Bu boşluktan alarak trabzanı da boşluktan alarak trabzan yaptım. Bu iki ilmek üzerine trabzan yapıyorum.
Son yaptığım trabzanı boşluktan alarak trabzan yapıyorum. 2 ilmek üzerine trabzan yapıyorum. Bu son yaptığım trabzanı boşluktan alarak trabzan yapıyorum. Sıra sonuna kadar devam edelim. Sıra sonuna kadar tamamladım. Son olarak bakın bu boşluktan alarak yaptığım trabzanı yaptım. Burada iki zincir görünüyor. Bu iki zincirin olduğu bu ilmeğe bir trabzan yapıyorum. İlmek kaydırma yaparak birleştiriyorum. Bakın 1 2 trabzan da burada oldu arkadaşlar. Bu sırada toplam 36 trabzan var. Her sırada 12 12 artıyor. 12 trabzan ile başladık. İkinci sırada 24 trabzan, üçüncü sırada 36 trabzan var. Dördüncü sıradayız. 2 zincir yapıyorum. İlk bakın boşluktan alarak trabzan yapıyorum. 1, 2, 3. 3 ilmek üzerine trabzan yapıyorum. 1, 2, 3. 3 trabzanı yaptım. Son yaptığım trabzanı boşluktan alıyorum, trabzan yapıyorum. Zaten bakın belli, boşluktan alarak yaptığım trabzanlar belli arkadaşlar. 3 trabzan yapıyorum. 1, 2, 3. Bu son yaptığım trabzanı boşluktan alıyorum, trabzan yapıyorum. Bu şekilde. Bu sırada bakın bu iki trabzan arasında üçer trabzan var. 1, 2, 3. Sıra sonuna kadar devam edelim. Sıra sonuna kadar tamamladım. Bakın burada bu trabzanı boşluktan alarak trabzan yaptım. Burada bir trabzan görünüyor. Üzerine bir trabzan yapıyorum. Bu iki zincir yaptığım ilmeğe bakın buraya bir trabzan yapıyorum. Bu iki zincirde bir trabzan oluyor. İlk ilmek ile ilmek kaydırma yaparak birleştiriyorum. Bakın burada da 1, 2, 3 trabzan görünüyor. 1, 2, 3 trabzan görünüyor. Dördüncü sırayı bitirdik. Bu bir sıra üzerinde toplam 48 trabzan var arkadaşlar. 2 zincir yapıyorum. 5. sıradayız. 5. sırada yine burada yaptığımızın aynısını yapıyoruz. 4 ilmek üzerine trabzan yapıyoruz. Bu dördüncü olanı boşluktan alarak trabzan yapıyorum. İlk trabzanı boşluktan alıyorum, trabzan yapıyorum. 4 ilmek üzerine trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4. Son trabzanı boşluktan alıyorum, trabzan yapıyorum. 4 ilmek üzerine trabzan yapıyorum. Son trabzanı boşluktan alıyorum, trabzan yapıyorum. Bakın bu şekilde. Bu sırada da bu arada bakın 1, 2, 3, 4 düz trabzan oluyor. 5.'ye aynı trabzanı boşluktan alarak trabzan yapıyoruz. Sıra sonuna kadar devam edelim. Sıra sonuna kadar tamamladım. Son yerde de bakın 1, 2, 3 trabzan yaptım. Bu iki zincirde bir trabzan, onunla birlikte 4 oluyor. Bu ilmek ile ilmek kaydırma yaparak birleştiriyorum. Bu 5. sırayı tamamladık arkadaşlar. Bir sıra üzerinde 60 trabzan var. Siz bu şapkayı yeni doğan bir bebek için yapıyorsanız buradan itibaren modelli bölüme başlayabilirsiniz. Daha büyük yapmak istiyorsanız arttırmalara devam edelim. 3 aylık bebek için bir sıra daha yapmanız yeterli olacaktır. 2 zincir yapıyorum. Bu ilk trabzanı boşluktan alıyorum, trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ilmek üzerine trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. İpliği tığ üzerine alıyorum. Son yaptığım trabzanı boşluktan alıyorum, trabzan yapıyorum. Bakın arada 5 trabzan oldu bu sırada. 5 ilmek üzerine trabzan yapıyorum. Son yaptığım trabzanı boşluktan alıyorum, trabzan yapıyorum. Burada da 1, 2, 3, 4, 5 trabzan var arada. Sıra sonuna kadar devam edelim. Sıra sonuna kadar tamamladım. 4 trabzan yaptım bakın buraya arkadaşlar. İlk ilmek ile ilmek kaydırma yaparak birleştiriyorum. 2 zincirli birlikte 5 trabzan oldu. Bu bir sıra üzerinde toplam 72 trabzan var. Siz bu şapkayı 3 aylık bebek için yapıyorsanız buradan itibaren modelli bölüme başlayabilirsiniz. 2 zincir yapıyorum. 7. sıradayız. Bu sırada yine bu trabzanları boşluktan alarak trabzan yapacağız. Arada görünen trabzanlar üzerine trabzanlar yapıyorum. İlk ilmek üzerine trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 ilmek üzerine trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bakın bu son yaptığım trabzanı boşluktan alarak trabzan yapıyorum. Zaten bakın boşluktan alarak yaptıklarımız görünüyor arkadaşlar. Bunların üzerine de trabzan yapıyoruz. Aynı trabzanı boşluktan alarak trabzan yapıyoruz. 6 trabzanın üzerine trabzan yapıyorum. Son trabzanı boşluktan alıyorum, trabzan yapıyorum. Sıra sonuna kadar devam edelim. Sıra sonuna kadar tamamladım. İlmek kaydırma yaparak birleştirdim. Bakın görüntüsü bu şekilde oldu. Arttırmaları ben burada bitiriyorum arkadaşlar. Bakın burada arada 2, 4, 6 trabzan yaptım. Boşluktan alarak trabzanlar yaptım. 12 grup oluştu. Buradan itibaren model yerleştirmeye başlıyorum. Siz biraz büyük olsun istiyorsanız bir sıra daha devam edebilirsiniz. Siz bunu küçük olsun istiyorsanız da bir veya iki sıra önceden bitirebilirsiniz. 2 sıra önce bitirirseniz yeni doğan bebek için olur. Bir sıra önce bitirirseniz de 3 aylık bebek için olur. Genişliğini ölçüyorum, çapını ölçüyorum. 14 santimetre çapı var arkadaşlar. Sizin 14 santimetre olmadıysa el sıklığınıza göre bu genişlik değişebiliyor, sayı değişebiliyor. Bir sırada arttırma devam edebilirsiniz. Bu bir sıra üzerinde 84 ilmek var. 2 zincir yapıyorum. Bu ilk ilmek üzerine trabzan yapıyorum. Tığ üzerine iplik alıyorum. Bir ilmek atlıyorum. İkinci ilmeğe 2 trabzan yapıyorum. Bir ilmek atlıyorum. İkinci ilmeğe 2 trabzan yapıyorum. Bir ilmek atlıyorum. 2 trabzan yapıyorum. Bakın aynı ilmek içine 2 trabzan yapıyoruz. Bir ilmek atlıyorum. Bir ilmeğe 2 trabzan yapıyorum. Bir ilmek atlıyorum. 2 trabzan yapıyorum. Sıra sonuna kadar yapmayacağız arkadaşlar. Bakın 1, 2, 3 bölümü boş bırakacağız. Buraya kadar devam edelim. Modelleri buraya kadar yaptım. Bakın burayı boş bırakıyorum arkadaşlar. 1, 2, 3 model arasını boş bırakıyorum.
Bu iki ilmeğe trabzan yapıyorum. Sıra başında da iki trabzan yaptım. Kaç ilmek boş bıraktığımı sayıyorum. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18 ilmek boş bıraktım. Buradan geriye dönüyorum. Bir zincir yapıyorum. Örgüyü çeviriyorum. İlk iki ilmek üzerine trabzan yapıyorum. Tığ üzerine iplik alıyorum. Bakın burada model olarak bir ilmeğe iki trabzan yaptım. Bu iki trabzanın ortasına iki trabzan yapıyorum. Bakın bu model ortasına iki trabzan yapıyorum. Bakın buraya değil. Bu bir ilmeğe iki trabzan yaptım. Trabzanların ortasına iki trabzan yapıyorum. Sıra sonuna kadar devam edelim. Sıra sonuna kadar modelleri yaptım. Sıra sonunda iki ilmek var. Bu iki ilmek üzerine trabzan yapıyorum. Bakın son trabzanı bir önceki sırada iki zincir yaparak yaptığım bir trabzan var. Bunun ikinci zincir üzerine trabzan yapıyorum. İki trabzan oldu. Sıra başında da iki trabzan ile başladım. Sıra sonunda iki trabzan ile bitirdim. Bir zincir yapıyorum, örgüyü çeviriyorum. İlk iki ilmek üzerine birer defa trabzan yapıyorum. Bu model ortasında boşluğa iki trabzan yapıyorum. Bakın model çok kolay arkadaşlar. Herkesin yapabileceği bir model. Bu model ortasında bakın model birbirini devam ediyor. Boşluğa iki trabzan yapıyorum. Bakın buraya yapmıyorum. Model ortasında boşluğa yapıyorum. Bakın bu şekilde oluyor. Şapkanın şeklini görelim. Bakın arkadaşlar böyle oluyor. Şapkanın örgüsüne bu şekilde model sırasını tekrarlayarak devam edelim. Şapka örgüsünü 11 model sırası yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Bu yüksekliği ölçüyorum başladığım yerden itibaren. 15 santimetre yükseklik var. Ben bugün 6 aylık bir bebek için yapıyorum. Bu kadar oldu arkadaşlar. Siz bir yaş için yapmak istiyorsanız bir sıra daha model sırası devam edebilirsiniz. Burada bitirmiyorum. Buradan itibaren bu ön bölümde kürk görünümü yapmak istiyorum. Bakın bu şekilde bir iplik, farklı dokusu olan bir iplik kullanıyorum.
Markası bakın bu Polar Puffy diye bir iplik. 100 gram üzerinde 165 metre var. Polyester bir iplik. Siz farklı iplikler de kullanabilirsiniz. Bu ipliği kestiğim ilmekten başlıyorum. İlmek yapıyorum, 2 zincir yapıyorum. Her ilmek üzerine bir trabzan yapıyorum. Bakın bu ön bölümde yapıyoruz. Bakın bu şekilde bir kürk görünümü elde ediyoruz arkadaşlar. Çok güzel oluyor. Sıra sonuna kadar devam edelim. Bir sıra trabzan sırası yaparak bakın sıra sonuna kadar tamamladım. Bu şekilde bir görüntü elde ettim. Bu şekilde bırakabilirsiniz. Ama ben bir sıra daha trabzan sırası yapmak istiyorum. 2 zincir yapıyorum. Örgüyü çeviriyorum. Bakın şu şekilde ilmekler görünebiliyor arkadaşlar. Biraz zor ama bakın ilmeklere eliniz alıştığı zaman çok kolay yapılıyor. Trabzan yapıyorum. Her ilmek üzerine bir trabzan yapıyorum. Bakın görüntüsü bu şekilde oluyor. Sıra sonuna kadar devam edelim. Trabzan yaparak sıra sonuna kadar tamamladım. Bakın şapkanın ön bölümünde çok güzel bir kürk görünümü elde ettik arkadaşlar. Bu görüntüye boyun çevresinde de devam ediyorum. İpliği kesmiyorum. Bir zincir yapıyorum. Tığ üzerine iplik alıyorum. Bakın bu yaptığım trabzanlara birer defa trabzan yapıyorum. Burada görünen bakın model sıralarına da birer defa trabzan yapıyorum. Her sıraya bir trabzan yapıyorum arkadaşlar. İplik kalın olduğu için birer trabzan yapıyorum. Biraz da çekecek bakın. Şu şekilde. Boyun çevresinde trabzan yapalım. Burada da devam edeceğiz. Buraya kadar tamamlayalım. Boyun çevresinde trabzanlar yaptım. Buraya kadar tamamladım bakın. Bu ön bölümde yaptığımız trabzanlar üzerinden de trabzan yaptım. Bu ilmek ile ilmek kaydırma yaparak bitiriyorum. İpliği kestim, ilmek içinden çekiyorum.
Bakın. Görüntüsü bu şekilde oldu. Kürk görünümlü güzel bir şapka yaptık. Bakın burası da çok güzel oldu. Boyun çevresinde de çok güzel bir görüntü elde ettik. Şimdi ip kordon yapmak istiyorum buna. Bakın buradan pembe renk iplik ile bakın iç bölümünden başlıyoruz. Şapkanın iç bölümünden ipliği bağlıyorum. Buradan ilmek yapıyorum. İp kordonlar için zincirler yapıyorum. Bu zincir uzunluğu tercihinize göre daha uzun veya daha kısa yapabilirsiniz. Ben 60 zincir yapıyorum. 60 zincir yapalım. İp kordon için 60 zincir yaptım. 60 zincirin kaç santimetre olduğunu ölçüyorum. 27 santimetre zincir uzunluğu var arkadaşlar. Benim elimin sıklığına göre 27 santimetre için 60 zincir yaptım. Sizin elinizin sıklığına göre daha az veya daha çok zincir yapabilirsiniz. Bu ip kordonun uzunluğu tercihinize göre daha kısa, daha uzun da olabilir. Şimdi bu ilmekler üzerine sık iğne yapıyorum. Bir ilmek atlıyorum. İkinci ilmeğe sık iğne yapıyorum. Diğer ilmeklere sık iğne yaparak devam ediyorum. Her ilmek üzerine sık iğne yapıyorum. Sıra sonuna kadar devam edelim. Zincirler üzerine sık iğne yaparak bakın tamamladım. Bu şekilde bir görüntü elde ettim. Bu en son yaptığım ilmeği bakın burada bir ilmek atlıyorum. Bu ilmek ile ilmek kaydırma yaparak birleştiriyorum. İpliği kesiyorum, ben kestim, ilmek içinden çekiyorum. İp kordonun birisini bakın buraya yaptım. Şu şekilde. Şimdi diğer ip kordonu da yapalım. Bakın buradan başlıyorum. İpliği bağlıyorum. İlmek yapıyorum. Şu şekilde sağlamlaştırdım. Zincirler yapıyorum. Siz bu ip kordonu kaç zincir yaptıysanız o kadar zincir yapacağız. Ben 60 zincir yaptım. 60 zincir yapalım. Sık iğne yaparak tamamlayalım. Diğer ip kordon için 60 zincir yaptım. Üzerinden sık iğneler yaptım. Buraya kadar tamamladım. Bu ilmek ile ilmek kaydırma yaparak birleştiriyorum. İpliği kesiyorum.
Şapkanın örgüsünü de bitirmiş olduk arkadaşlar. Bakın. İki ip kordonu da yaptık. Bakın çok şık bir şapka oldu. Kürklü güzel bir şapka yaptık. Bitmiş olarak size ölçülerini söylüyorum. Buradan baş yüksekliğini ölçüyorum. 18 santimetre. Baş genişliğini ölçüyorum. 18 santimetre. 6 aylık bebek için yaptım. Bakın çok güzel oldu. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Örgü kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Örgü kanalıma abone olmak ücretsiz. Örgü kanalıma ücretsiz abone olup orada bulunan zil şeklini dokunarak açık yaparsanız kanalıma video yüklediğim zaman ilk önce size bildirim gelir. Örgülerimden herkesten önce sizin haberiniz olur. İzlediğiniz videolarıma beğeni ve yorumlarınızı yaparsanız çok sevinirim arkadaşlar. Sizlerle yeni örgülerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.